Çevresi on sekiz santimetre, kısa kenarı üç santimetre olan eş dikdörtgenler kısa kenarlarından birleştirilerek aşağıdaki gibi bir örüntü elde edilmiştir. Buna göre örüntünün n'inci adımındaki şeklin çevresi kaç santimetredir? Kısa kenar üç ise diğer kısa kenarımız da üç olacaktır. Bu durumda üç artı üç altı, on sekizden altı çıkardığımızda uzun kenarların toplamı on iki. ikiye böldüğümüzde bir tane uzun kenarımız altı olacaktır. Şimdi şeklin n'inci adımında n tane dikdörtgen var demektir. Bunları birleştirdiğim için kısa kenarlarda değişim olmaz arkadaşlar. Kısa kenarlar yine üç ve üç olacaktır. Ama n tane dikdörtgen her biri altı santimetre uzunluğundaysa burada altı çarpı n uzun kenarın uzunluğu olacaktır. Karşı taraftaki uzunluğumuz da altı n olur. Bu durumda çevremiz altı n artı altı n artı üç artı üçten on iki n artı altıya doğru cevabımız da B şıkkına eşit olacaktır.